Şimdi gözünüzde canlandırın. İki arkadaş, Las Vegas'ta efsanevi bir gün. Neon ışıklarından, çılgın maceralardan ve bir ömür boyu sürecek anılardan bahsediyorum. Güneş doğarken Strip'in yeni yeni uyanmaya başladığı bir zamanda başlayalım. Elimizde kahveler, ilk durağımızı çoktan planlıyoruz. Efsanevi Bellagio fıskiyeleri. Sular dans ediyor, müzik yükseliyor. Evet, Vegas maceramıza başlamak için mükemmel bir yol. Sırada ne var? High Roller'a bindik. Şehrin 170 metre yukarısında dururken, yemin ederim oradan tüm dünyayı görebiliyordum. Arkadaşım yükseklik korkusu yokmuş gibi davrandı. Kimseyi kandıramadı. Ama hey, Vegas'ın olayı da bu zaten. Sınırları zorlamak, her şeyi içine çekmek ve gülmekten karnın ağrıyana kadar eğlenmek. Öğlene doğru acıkmaya başladık. Bu yüzden tam anlamıyla bir yemek sever cenneti olan bir açık büfeye daldık. Taco, sushi, tatlılar, yargılamayın, her şeyi denedik. Karnımızı doyurduktan sonra Fremont Street'e gittik. Işıklar, sokak sanatçıları ve şehre iki kat enerji verecek kadar çok enerji. Günü kumarhanede biraz şansla bitirdik. Çok mu kazandık? Pek sayılmaz. Ama dürüst olmak gerekirse, mesele para değil, mesele macera. İki adam, bir şehir ve asla unutamayacağımız bir gün. İşte Vegas bu bebeğim.